Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit. Bugün sizlere Rubik küpünden farklı artı yapım tekniklerini göstereceğim. Nasıl artı yapılır, bununla ilgili birçok yol var, bunları göstereceğim. Şimdi isterseniz fazla beklemeden direkt olarak videoya geçelim. İlk yöntemimiz çömez metodunda kullanılan ve en bilindik yöntem olan hepsini rastgele koyup doğru olan iki tanesini ayırıp olmayanları algoritma yardımıyla bir araya getirmek. Yani şundan bahsediyorum. Rastgele de olsa şunları mesela koyun yukarıya. Mesela şu şekilde rastgele hepsini koydunuz. Şimdi çevire çevire bakıyorsunuz hangi ikisi aynı, hangi ikisi değil diye. Mesela bu aynı, şu aynı, bu ikisi değil, karşılıklı. Bunun için mesela şuradan tutuyoruz. Bir kez yaptık. Çevirelim. Tekrar kontrol. Bu aynı, şu aynı ve bu ikisi değil. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi aynı oldu. Şimdi çevirerek F2L yardımıyla veya hangi yöntemi kullanıyorsanız onun yardımıyla devam edebilirsiniz. Şimdi sırada ikinci yöntem var. İkinci yöntemimiz yine çömez metodunda kullanılan ama biraz daha farklı bir teknikle yapılan bir artı. Bunun için mesela genelde beyazdan artı yapılıyor ya. Beyazın karşısında sarı var. Tüm hepsini sarının etrafına toplayıp oradan tek tek aşağı indirmek. Yani şöyle. Şimdi mesela bu ikisini koyduk şuraya. Diğeri mesela nerede? Şurada. Onu koyuyoruz. Şimdi hepsini şu şekilde sarının etrafına topladık. Şu aşağıyı hepsini doğru yerine getirerek indireceğiz. Mesela şu ikisi aynı. Bunu direkt iki tane çevirip bunu getiriyoruz. Bu aynı, çevirip getiriyoruz. Bu ikisi değil. Şöyle çevirdik. Yeşil oldu. Bunu getirelim. Burada da turuncu var. Bunu çevirelim ve bunu aşağı getirelim. Artımız da buradan bu şekilde tamamlandı. Şimdi bir diğer artı yapma yöntemine geçeceğim ama geçmeden önce sizlere bir şey söyleyeceğim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdan videoyu likelamayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdiki yöntemimiz Rubik küpün renk şemasını bilerek hepsini doğru yerine getirip daha sonrasında beyazın olduğu yeri çevirmeyle yapılıyor. Yani mesela yeşil rastgele koyduk. Bunun karşısına mavi gelecek mesela. Maviyi direkt koyduk. Burada kırmızı var. Kırmızı doğru yerinde mi? Evet. Yeşil, kırmızı, mavi olacak. Şurada turuncu gelecek. O da burada. Direkt bunu getirdik. Şimdi mesela şunu şu şekilde çevirdiğimiz zaman hepsi doğru yerine gelmiş oluyor.
Mesela şu şekilde göstereyim başka bir açıdan. Hepsi doğru yerine gelmiş oluyor. Şimdi başka bir yöntem daha gösterelim. Şimdiki yöntemimiz hepsini doğru yerine koyarak gitme. Yani mesela şurayı size şu şekilde göstereyim. Beyazdan yapıyoruz. Şurada turuncu beyaz var. Şuraya gelecek. Şunu direkt aşağı indirip yukarıya çıkararak bunu getiriyoruz. Şurada kırmızı var. Bunu direkt şöyle çıkarıyoruz. Mesela burada mavi var. Çıkardık aradan. Şuraya getirip koyuyoruz. Yani hepsini direkt doğru yerine götürerek yapıyoruz. Yeşilde getiriyoruz mesela. Bu şekilde de bir artı yapılabilir. Yani hepsinin kolaylığı var. Ama işte size göre değişir aslında hangisini tercih etmeniz gerektiği. Siz hangisine rahat ediyorsanız, hangisini yapıyorsanız odur. Sizin için en uygun artı. Şimdi bir diğer artımıza geçelim. Bir diğer artımız CFOP artısı ama bunu çok detaylı anlatmayacağım. Yani böyle hafif anlatacağım. Çünkü bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim CFOP nasıl yapılır diye. Şimdi CFOP artısı şu şekilde oluyor. Artı yapacağınız şey rengin anası aşağıda, orta parçası işte. En fazla 8 hamle kullanarak, yani hızlı olması için en fazla 8 hamle yaparak tüm hepsini doğru yerine getirme. Yani mesela burada nasıl? Şimdi şurada olmuş bir yeşil var. Şu tarafa gelecek ya. Şunu bir tane çeviririz. Bu geldi. Şunu indiririz. Bunu getiririz. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Şu şekilde 6, 7 ve 8. Gördüğünüz gibi 8 hamlede hepsi yerine geldi. Yani bunu 8 ile sınırlamayın. Bazen 9 olur, 10 olur. Bu önemli değil. Yani en kısa zamanda yapmak için belirlenmiş bir şey. Ortalama 8 hamle işte. Hadi şanslı olursunuz mesela 4-5 hamlede de yaparsınız. O değişir. Ama söylediğim gibi bunu ana rengi altı alarak yapıyoruz ki ardından F2 ile hemen kolay bir şekilde geçebilelim. Mesela şimdi sizler için örnek bir çözüm yapalım. Önce bir karıştırayım ama. Şimdi başka artı yoktu sanırım. Aklıma da şu an gelmiyor. Şimdi sizler için son bir çözüm yapıp bu videoyu burada noktalayacağım. Kısa bir video oldu ama umarım işinize yaramıştır. Lütfen aşağıdan abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi çözüme geçelim.
Sanırım az önce kadrajdan çıktım, kusura bakmayın. Böyle çözerken kameradan izliyorum şu an. O biraz sıkıntı yarattı. Bir de bayağıdır böyle küplerle uğraşmıyordum. Parmaklarım falan bayağı zayıfladı. Yani finger tricks açısından. Neyse, şimdi videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.